Güldür Güldür Şov'la yılbaşı akşamına hazır mısınız?
Bir yılı daha beraber karşılamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve
Selamun aleyküm abi,
Noel Baba.
2021 gelecek, bütün dertler bitecek.
Lan bu ne? 2020'nin son gazı bu yani ayna.
Şimdiki yıllar daha güzel.
Derin bir sükutu hayale uğradım şu an efendim.
Karşınızdaki sanatçı kimdir?
Kuşum aydın. Çiş.
Biz o parayı alacağız ve lokmacı açacağız.
Benim bluzla ne işim olur? Ben tekstilci miyim?
Ya siz ne yaşıyorsunuz?
Sen benden ne istiyorsun dayı ya?
Dayı deme, lazım olur.
Sevgili Kemal Sunal telefon vesilesiyle programımıza katılacak. İyi akşamlar Kemal Bey, orada mısınız?
Birbirinden özel konuklarıyla unutamayacağınız bir eğlence sizi bekliyor. Güldür Güldür Show yılbaşı özel Perşembe Show TV'de.